Bütün günde yaptığımız en güzel olay sabah kahvaltımız.
Aynen, ikinci benim için. Ben.
Emre alıyor da yok ben değil. Emre yiyor oradan. Trafik benim önümden geçiyor. <laughs> Yani yiyecekseniz yan yana oturun arkadaş. Al şimdi sen ye.
Murat abi sen al.
Ben asist yapıyorum burada.
Al şimdi sen
Tren olmuş böyle gidiyor.
Başka bir tabağa da yapın aynısından bir tane.
Bunun üstüne bayağı bir tane.
Ekmek yiyince bak nasıl tertemiz görüyor musun?
Ya Murat ya.
Trafikçiye gittim ya.
Sana garip gelmiyor mu?
Ne o?
Bu hafta başında kahvaltı
Serdar abi.
Eser yiyecek misin kardeşim?
Ha? Ben diyete falan girdim sandım.
Bugün ben diyet yapar mıyım ya? Sadece akşamları yemek yemeyi kestim ama.
Süt liman, herkes
Spor yapmadığımız için hareketsiz.
Aman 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 aman. Maşallah yenir.
Ne o?
Ha, ama olan olaylara baksana abi.
Ben bir Murat abinin aldığım nazar boncuklarını takmışım buraya.
Süper.
Dışarı oraya çıktım. Arkadaşım diyor hayır ya dedi, sünnet çocuğu gibi doldurmuşsun.
Pazartesi günü kavga ediyorlardı.
<laughs> Dedim Murat abi almış.
Duymuyorum.
Pazartesi günü diyorum kavga ediyorlardı.
Evet.
Evet. Şimdi her şey ne kadar değişik, durumlar ne kadar farklı.
Kim kime durmuş?
Duran durmuş, boş ver.
Aman dursunlar.
Emre al şunu bölüşelim hadi.
Hayır.
İçine alır
Beni kandırmaya çalışma Eser.
Bak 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 şunun içine alacağım kardeşim, tamam mı?
Yemeyeceğim.
Çünkü sen de istiyorsun, ben de istiyorum.
Ben istemiyorum.
İstiyorsun, yalan söyleme.
İstemiyorum.
Zorla istetecek.
İstiyorsun.
İstemiyorum.
İstemelisin.
Bak şunu şöyle koyuyorum.
Of en sert yerim.
Hiç yani böyle bir iki saniye bile durmadı adam direkt. O yemeseydi bak.
Ya Eser, Sana istemiyorum diyorum.
Kanına giriyorsun.
Eser, ben, Erdem. Bir tane pet shop'a gittik.
Ay ya ya.
Eser <laughs> girdi. Tamam mı? Uzun bir koridor ama böyle. Çok uzun bir koridor. Eser gördü karşıda yavru köpekleri böyle hayvanları. Direkt böyle hızlı adımlarla gidiyor, tamam mı böyle? Oh my god.
Sweetie, you're so cute.
Bak. En son biz bıraktık Eser'i. Yani ben Osman'a tasma alacaktım, bir şeyler alacaktım. Ona bakıyorum. En son baktık Eser oradaki çalışanla kavga ediyor.
Ben de baktım, Eser muhabbeti giriyor, döndüm. Niye? <laughs> Bu hayvanları burada saklamaya hakkınız yok.
Hayır hayır.
Ben onları almak istiyorum diyor. Kucağıma almak istiyorum diyor.
Hayır bak. Bak gördüm abi, yemin ederim ilk görüşte aşka inanır mısın?
İnanırım.
Biz inanıyoruz
İlk görüşte aşık oldum. Böyle bir şey yok.
Eğer senden gelecekse inanırım abi.
Bak pug şu kadarcık bir şey bana bakıyor böyle yapıyor yani orada eridim ben. Bak şu an şey oluyorum. Onu hatırlıyorum.
Sonra almak istiyorum, kucağıma almak istiyorum çünkü hakikaten almak istedim.
Aynen.
Yok biz veremiyoruz, oradan çıkaramıyoruz dedi. Peki ben nasıl seveceğim, nasıl bağrıma basacağım dedim. Ben bu köpeği elimde tutacağım ki böyle bir enerjisini alacağım ki.
Onu yani.
Aynen. Ondan sonra ben karar vereceğim. Yok kusura bakmayın, siz satışı şey yaptığınız zaman biz çıkarabiliyoruz.
Öyle bir şey yok deseydin.
Dedim, böyle bir kaydı nasıl var kardeşim?
Bedenen hiçbir yorgunluğum yok ama kafam hep dolu gibi. Hani fiziksel olarak mesela koş dersen koşarım saatlerce ama kafa olarak çok yoğun, böyle dolu kafa.
Abim diyor ki, Emre, abim diyor özledim diyor ya, gel bir iki yüzünü göreyim, kahve içelim, sohbet edelim. Tamam diyorum, ben bir duşa gireyim çıkayım diyorum. Duştan sonra salona geçeceğim işte sözde. Direkt kendi yatak odama doğru sıvışıyorum yani.
Gelip yatıyorsun.
Bir geliyor bu odaya. Hani geliyordun diyor, ayıp sana falan.
Yorgunluktan abi.
Ben de koltukta sızıyorum kaç gündür. Televizyon izleyeyim diyorum 5 dakika. Yemin ediyorum televizyon açıyorum ya 10 dakika geçmiyor bir bakıyorum sızmışım. Sonra bir kalkıyorum gece saat işte 3-4 öyle geçiyorum yatağa. Sızıyorsun abi.
Kendinize bakın abi. Kendinize bakmazsanız. Bir de kış da geldi iyice.
Senin olay ne oldu kardeşim ya? Vallahi aklıma takıldı ha.
Vallahi benim olay...
Var mı gelişme?
Bilmiyorum abi ne olacak, ne edecek yani. Hani <clears throat> söylediler. Ben de ona söyledim. Şimdi ne olur, ne biter, nasıl olur hiç bilmiyorum.
İyi olur inşallah. Ayça güçlü kız, sen de güçlüsün. Aşarsınız kardeşim inşallah.
Yani biz bir olduğumuz sürece ben hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum da.
Aynen Ya çok aman aman yani şey yok bence, ciddi bir sorun, hala aman aman bir şey yok. Hani bir şey var, hoşnutsuzluk var iki taraftan da. O yüzden aşılır inşallah ya.
Bazı şeyler var da işte.
Sen aşarsın oğlum, Değil zaten, onu ben farkındayım.
dile getirmek kolay değil Ercan.
O yüzden aklıma takıldığı için sordum sana. Ne yaptın merak ettim.
Yani şu an devam ediyor her şey. Ayça'yla devam ediyoruz. İyiyiz, hoşuz. Sonrasında ne olur, ne çıkar, ne gelir bilmiyorum yani.
Burada en büyük pay aslında Ayça'ya düşüyor biliyor musun? Çünkü yani elinden geleni yapıyor kız. Bunu hepimiz görüyoruz. Ama hani ailene de o şeyi göstermeli, o gücü. Ben yapıyorum, oğlunuzu seviyorum, bırakmayacağım. Onun için her şeyi yaparım. Kız dövmelerini sildirmeyi bile göze almış be kardeşim. Ne olsun da. Tankut'tan beklemediğimiz hareketler bunlar.
Adam klip çekti.
Ve New York'a aldınız yalnız ha muhabbeti biliyorsunuz değil mi?
Tankut.
50'lerin New York'u. O zamanlarda çalıyor, 50'lerde. 70'lerde pardon. In a city that doesn't sleep.
Kardeş, hadi biz de bir uzun hava patlatalım. <laughs> Bunlarla böyle bir yarışa gireceğiz gibime geliyor yakında.
İki tane bağlama alalım elinize, atışın.
Çiçek Abbas'taki gibi.
Nerede bizim sazımız, udumuz?
Aynen.
Bunlar ama dinlendiriyor adamı ya.
Ama bağlama çalmayı bilen yok mu aramızda ya hiç?
Ben seviyorum abi.
Frank Sinatra.
Yani aynen.
Sen biliyor musun? Bağlama çalmayı.
Anlamasam da çok.
Oo. Emre sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Frank Sinatra.
Benim abim çalıyor.
İnanılmaz hastayım böyle bağlama çalan bir adam gördüğüm zaman vallahi oturur dinlerim böyle sazını.
Solomon Burke. Frank Sinatra.
Erhan abim var. Adana'da yaşıyor.
Benim de büyük abim çalıyor. Memlekete gittiğim zaman abi diyorum kurban oldum hele gel bir bağlama çalacağız.
Otis Redding. Nat King Cole.
Bir ud çalar.
Şuradan geliyor.
Benim yeğenim bile
Nat King Cole.
İnletir yani buraları.
7 yaşında şu an bağlama çalmaya başlamış.
Daha başka?
7 yaşında.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.